Evet, geçtiğimiz hafta Türkiye geç kalmış bir kararı uyguladı ve yerine getirdi. Amerika ile birlikte bütün yabancı güçler Afganistan'dan çekilme sürecini tamamladılar. İktidarın Taliban kontrolündeki Afganistan'dan askerimizi çekmesi geç de olsa çok yerinde bir karardır. Ancak enteresan olan Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı bu bataklıkta kalmak için ısrarcı. Neden orada kalmaya çalışıyor? Bu iktidarın Kabil Havalimanı takıntısı nereden kaynaklanıyor? Bu takıntı neden devam ediyor? Hala bilebilmiş değiliz. Zaten Kabil Havalimanı bugün sadece ve sadece bir iki hava yolu şirketinin uçuş yaptı. Özellikle özel jetlerin inip kalktığı bir havalimanı. Bu özel jetlerin de uyuşturucu kaçakçılığı yaptığını bütün dünya alem herkes biliyor. Bizdeki yolcu garantili havalimanları gibi Kabil Havalimanı da uyuşturucu garantili bir havalimanı. AK Parti iktidarı nedense Kabil Havalimanı'nın işletilmesi için üstün bir gayret gösteriyor. Varsa yoksa Kabil Havalimanı. Bu ısrarın sebebi ne? Aynı gayreti Venezuela'dan gelen peynir gemileri ve Afrin'den gelen ithal ürünler için de göstermişlerdi. İlginç. Evet, basında görüyoruz. Şu anda Türkiye'nin bütün meseleleri hallolmuş. Her şey güllük gülistanlık. Adalet ve Kalkınma Partisi harıl harıl sosyal medya düzenlemesine çalışıyormuş. Ekim ayında meclis açıldığı zaman Meclis Genel Kurulu'na getirmek için. En son yapılan medya düzenlemesinin üzerinden daha bir yıl bile geçmedi. Şimdi yeni bir düzenlemeyle karşı karşıyayız. Ben buradan iktidara sormak istiyorum. Adım adım özgürlüklerin sonuna yaklaştığımız bir Türkiye mi inşa etmek istiyorsunuz? Yoksa gerçeklerin sesini kısıp interneti tamamen trollerinize mi teslim etmek istiyorsunuz? Tertemiz bir internet, temiz bir sosyal medyada istiyorsanız bu internetin müsilajı olan, Goebbels'i bile mezarda ters döndüren bu iletişim başkanlığı var ya, trollerin efendisi iletişim başkanlığını kapatın, samimi olup olmadığınızı görelim. Size de hayır getirir bu. Memlekete de hayır getirir. Bir de diyorlar ki bu düzenlemenin aynısı Almanya'da var. Ya Almanya ile niye kendinizi kıyaslıyorsunuz? Örnek aldığınız Almanya Dünya Demokrasi Endeksinde 14. sırada. Üstelik tam demokrasi sınıfında yer alıyor. Türkiye Almanya'dan 90 basamak aşağıda. 104. sırada.
Kıyasladığınız Almanya ile aramızda 90 basamak fark var. Ve Almanya gibi tam demokrasi değil, bu ucube tek adam sistemi yüzünden karma rejim olarak tanımlanıyoruz. Meclise getirecekleri bu sosyal medya düzenlemesiyle beraber 166. sıraya düşeceğimizden hiçbir kuşkunuz olmasın. 167'de kim var? Son sırada Kuzey Kore. Ne demek istediğimi anladınız mı? Kuzey Kore'nin bir üstünde 166. sırada Türkiye olur bu düzenlemeyle. Yani bu sosyal medya düzenlemesi ne demek biliyor musunuz? Polis şiddetine ilişkin görüntü var elinizde, yayınlayamayacaksınız. Seçim yolsuzluğuna ilişkin veriler var elinizde, hayır yayınlayamazsınız. Yolsuzluk haberi var, yayınlayamazsınız. Siyasi birinin bir cinayette sorumlu olduğunu tespit ettiniz, yayınlayamazsınız. 5 maaş alan bürokrat var, onu yayınlayamayacaksınız. Beşli çete ormanları kesmiş, ormanlar kül olmuş, arkasındaki faili belli olmuş, yayınlayamayacaksınız. Çünkü hepsinde bu yeni çıkacak düzenlemeyle yakalanacaksınız. Meclise gelecek o yeni sosyal medya düzenlemesiyle internet gerçek anlamda daha fazla sansürlenecek, daha fazla kısıtlanacak. Almanya'da bugüne kadar ne Twitter'ı kapattılar, ne YouTube'u kapattılar, ne Wikipedia'yı kapattılar, ne Oda TV'yi kapattılar, ne de başka bir haber sitesini kapattı Almanya. Oradaki düzenleme bu. Burada ilk işleri kendilerine muhalefet yapan herkesin bütün siteleri kapatmak olacak yine. Türkiye'de demokratik kurumlar yok oldu arkadaşlar. Yani hukuk devleti kuralları işlemiyor. Yani Almanya'da böyle bir şey mümkün mü? Siz nasıl Almanya ile kendinizi kıyaslıyorsunuz? Sosyal medyada bir de çok güldüm ona. Yalan haber düzenlemesi getireceklermiş. Yalan haber düzenlemesi. Yalan kime göre yalan? Yani sizin söylediklerinizi doğru kabul edeceksiniz. Aksini söylenen her şey yalan olarak ihbar edeceksiniz. Böyle bir şey olur mu ya? Bu mudur yalan? Yani sizin söylediklerinizin hepsi doğru, aksini söyleyen varsa bunun ismi yalan olacak. Yalanın tanımı bu bunlar için. Bu diktatörlüğe adım adım yaklaşmak değilse nedir? Merak ediyorum. Böyle geliyor diktatörlük. Getirmek istedikleri bu yeni sosyal medya düzenlemesi otoriterliği de aşacak. Totaliter rejime doğru hızlı hızlı koşacak. Bu ucube sistemin son damlasıdır bu yeni düzenleme.
Sabah uyandığımda büyük bir müjdeyle uyandım. TÜİK rakamları açıklamış. %21.4 büyümüş. Bunu da başta Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözcüsü İbrahim Kalın olmak üzere Cumhurbaşkanlığı bürokratları, milletvekilleri, yetkilileri, Adalet ve Kalkınma Partisi yetkilileri gururla paylaşmışlar. Yani masalların kurumu diyorum ben bu Türkiye İstatistik Kurumu'na. 2021 yılı ikinci çeyreğine ilişkin büyüme rakamları %21.7 büyümüşüz. Yani çok önemli, iddialı bir rakam bu. Aslında baz etkisi nedeniyle iki haneli büyüyen ülke çok. Türkiye'de onlardan bir tanesi. Türkiye 21.7 büyümüş. TÜİK'in rakamını doğru kabul etsek bile. Kalkınmanın gerekli şartı yüksek oranlı büyümeyle beraber yeterli şartın en önemlisi adil paylaşım. Büyüme tek başına yeterli değil. Siz bu büyümeyi adil paylaştırabiliyor musunuz? Hayır. Paylaştıramıyorsunuz. Türkiye'nin bu kadar insanların sıkıntı olduğu bir dönemde siz büyümekten nasıl bahsedebilirsiniz? Adil paylaşımımız yok. TÜİK rakamlarında bir rakam daha gördüm. Sanayi üretimi %40 büyümüş arkadaşlar. Bakın ben sanayiciyim. Türkiye'de yılın ikinci çeyreğinde evlerine kapanmışken, sokaklarda hayat durmuş, insanlar işsizlikten kıvranırken nasıl olduysa ekonomi %21,7 büyümüş. Sanayi üretimde %40 artmış. Peki bir tenakuz söyleyeceğim. İşsizlik neden büyümüş? Yani sanayi üretiminin %40 büyüdüğü yerde işsizliğin küçülmesi lazım, azalması lazım. İşsizlik de aynı oranda büyümez. Bu tenakuzun bilimsel bir açıklaması yok. Bir açıklaması var. Yalan söylüyorsunuz. Doğruyu söylemiyorsunuz. Dış ticaret açığı hala kapanmayan bir delik olarak orada duruyor. Yılın ilk çeyreğinde dolar 6.90, şimdi 8.50. Üretimi ithal ettiği aramalına bağlı olan sanayicinin beli kırıldı. Sanayicileri gidin dinleyin bir. Sermayeleri küçüldü. Yeterli finansman kaynağına ulaşmakta zorluk çekiyorlar. Bankalardan kredi almakta zorlanıyorlar. 4,5 ayda iki merkez bankasının değiştiği, istikrarsızlığın kol gezdiği bir ülkede sanayide büyümekten bahsedemezsiniz.